Evet değerli arkadaşlar, ben yerlifelsefeci Nazif Çalıkoğlu. Bu akşam gerçekten heyecanlı bir akşam geçirdik. Çünkü dönemimiz, yaşımız itibariyle dönemimizin ABD başkanı yemin etti. Sayın Donald Trump yeminini yaptı. Hep beraber izledik. Gerçekten dünya için değişik, dünyamız değişik bir yörüngeye girer gibi arkadaşlar. Çok önemli konulara değindi. Yemin töreninden sonra da konuşması yaptı. O konuşmada da onu da tekrar yorumlayacağım nasip olursa. Şimdi burada Trump'ın başa gelmesi tekrar dünya için ne olur kısaca onu çift İncil'e basarak yemin töreni etmesi de dikkat çekici. <clears throat> Ülkemizde biliyorsunuz dini kitaplara basarak yemin etsen toplum ayağa kalkar. Çift İncil'e basarak yeminini yaptı. Amerika halkının özgürleştireceğim dedi. <coughs> Altın çağa eriştireceğim. Amerika'da yeni bir çağ açıyorum dedi. Çok büyük konuştu. Gerçekten sanki çok kötü bir ülkeyi devralmış, aydınlığa çıkaracak gibi konuştu. Tabii burada Martin Luther King'i de anmadan geçemiyorlar. Bu kişi de onlar için önemli bir kişi. Devamında <clears throat> ne diyor? Savaşları bitireceğim diyor. Üçüncü Dünya Savaşı mümkün değil diyor. Ben bir barış abidesi olarak ismim tarihe geçecek diyor. Arkadaşlar çok büyük sözler. Yani Meksika Körfezi'ni Amerikan Körfezi yapacağım, Panama kanalını Çinlilerden alacağım sözleri de var. Güçlü Amerika diyor. Cumhuriyeti güçlendireceğim diyor. Çok önemli sözler söyledi. Şimdi Trump'ın tekrar iktidara gelmesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki şu andaki devletimiz yöneten kadro için olumlu gözüküyor. Yani burada bunun cumhuriyetçi olması, Türkiye'deki hükümetin bir anlamda demokrat, liberal demokrat olmasıyla aslında ters olması gerekirken gayet şu anda uyumlu gözüküyor. Savaşı tabii ki Trump bitirdi, Filistin Savaşı'nı. Umuyoruz Ukrayna ve Rusya Savaşı'nı da bitirecek gibi. Çünkü Slovakya Devlet Başkanı bugün Ankara'daydı. Yine devlet başkanımızın geldi, elini öptü. Büyüklüğünü <clears throat> ifade etti. Gerçekten Türkiye'de iyi bir rolde şu anda. Dünya çapında baktığı zaman iyi bir konumda. Şimdi Trump Türkiye devletinin güçlü olduğunu, Suriye'yi de onlara emanet ediyorum da demişti geçenlerde biliyorsunuz. Bizler için olumlu olacak. Her şeyden önce barış gelecek dünyaya diyor. Bu da güzel. Putin'le görüşeceğini de dün söylemişti. Yüz yüze görüşeceğim diyor. Bu da Amerikan başkanı için önemli arkadaşlar. Ben burada tabii Türkiye'nin ismini anmadı. Normaldir. Yemin töreninde Türkiye'nin ismini anması çok da beklenen bir şey değil. Ama davetliler arasında Türkiye'den kim var onu bilemiyoruz. Medya şu anda çok net bilgi vermedi bize. Önemli sözlerinden bir tanesi ABD derin devletine karşı savaşacağım diyor. Bakınız arkadaşlar. Türkiye'de iki yapılı bir derin devlet olduğunu söylediğimiz zaman birileri olur mu öyle şey, Nazif Hoca nereden uyduruyorsun, atıyorsun diyor. Hayır arkadaşlar. Dinlediniz. Bugün seçilmiş olan 47. Amerikan Başkanı ne diyor? Amerikan derin devletiyle savaşacağım diyor. <laughs> Olmayan bir şeyle savaşılır mı? Burada yaklaşık 14 tane büyük istihbarat ağı vardır Amerika'da. 14 istihbarat ağının da son 15 günde başkanlarını değiştirdi. Umuyorum bu istihbarat ağlarından Türkiye masası şefi de değişmiştir. Çünkü Türkiye adına kötü rapor yazanlar vardı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin derin yapısı da sanırım bu olaya yeni aday isimler vermiştir. Biz de şunu destekliyoruz diyebilmiştir. Çünkü Amerikan siyasetinin üst düzey insanları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iç yapısını tamamen bilemeyebilir. Onlar tüm dünyayı gözlemlediği için Türkiye'ye çok odaklanmayabilir. Burada önemli olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Amerika'da Pentagon'daki Türkiye masası şefinin seçiminde etkili olmasıdır. Umuyorum Türkiye masası şefi ve Orta Doğu masası şefi adil bir insan olacaktır. En azından Trump'ın doktrinine uygun biri olmalıdır. Olmuştur diye düşünüyorum. Bu konuda biraz güveniyorum Trump'a. Bir de ulus devlet anlayışını öne çıkaracağım diyor. Milli devletten bahsetti, vatanseverlikten. İşte ben de yıllardır söylüyorum. Milli devlet güçlü ordu diye. O yüzden arkadaşlar burada sanırım küreselcilere karşı bir mücadelesi olacak. Bu mücadelede küreselci dediğimiz zaman dünyada öne çıkan ilk isim Siyonist Yahudilerdir arkadaşlar.
Bu da bizler için olumlu. Yani dünyayı kasıp kavuran maddi manevi savaşlarla yöneten bu küresel sermayeye karşı da duracağım diyor. Müthiş bir açıklama. Çok güzel bir açıklama arkadaşlar. Üçüncü Dünya Savaşı yok dedi. Gazze'de olayı ben bitirdim dedi. Evet. ABD derin devletini söyledik. Dev bir yemin töreni yaptı. Yemin töreninde ve devamı konuşmasında salonu devamlı ayağa kaldırdı. Yerine oturmak zorunda kaldılar. Konuşmasını alkışlattırdı. Yani Amerikan halkının duygusal, vatanseverlik ve ulus yapısına değinerek güzel bir konuşma yaptığını düşünüyorum. Evet değerli dostlar. Yine de Türkiye'de yaşayan bir Türk vatandaşı, Müslüman vatandaşı olarak şöyle diyorum. Tanrım Trump'u dünya, önce Amerika'ya, ondan sonra dünyaya hayırlı eylesin. Çünkü Trump da çok bundan bahsetti. Beni Tanrı korudu diye Tanrı inancı olan bir kişidir. Burada evangelist olanları ayırıyorum. Bakınız, bundan önceki Amerikan devlet başkanlarının içinde evangelist olan çok kişi vardı. Şu anda ulus yapıya sahip bir kişi var. Ekonomide Türkiye'yi veya dünyayı sıkıştırabilir. Başta Çin'i sıkıştıracak. Elektrikli araçları yasaklayacağım diyor. Çok büyük sözleri var. Bakalım bu sözlerin ne kadarını tutabilecek. Bugün 20 Ocak 2025 gerçekten tarihi bir gün. Bu tarihi günü ben de kanalımda kayıt altına almak istedim ve kısaca sizlere Amerikan Başkanı'nın yemin törenini anlatmaya çalıştım. Saygılar sunuyorum değerli arkadaşlar. Hepinize güzel akşamlar.